Değerli hemşehrilerimiz ve kıymetli basın mensupları, herkesçe malum olduğu üzere ekonomik olarak çok sıkıntılı günler geçiriyoruz. 2022 yılına umutla girmeyi beklerken gelen fahiş zamlar maalesef hepimizin hayatını karartmış, gözlerimizdeki ışığı söndürmüştür. Başta ekmek olmak üzere temel gıda ürünleri, elektrik, doğalgaz, akaryakıt ve benzeri tüm ürünlere gelen zamlar ziyadesiyle belimizi bükmüştür. Hal böyleyken iktidar yetkililerinin gerçeği görmemesi ve trajikomik açıklamalar yapması sıkıntılarımızın üzerine tuz biber ekmiştir. Sayın Cumhurbaşkanımız katıldığı bir televizyon programında halkımızın halinden memnun olduğunu, 2002 yılında hane başı elektrik ve doğalgaz giderinin net asgari ücretin %47'sine tekamül ederken bugün %12.9 seviyesine düştüğünü iddia etmiştir. Bir başka ifadeyle bir ailenin aylık elektrik ve doğalgaz harcamaları toplamının 550 TL olduğunu söylemiştir. Buradan Sayın Cumhurbaşkanımıza ve ona bilgi aktaranlara sesleniyoruz. Allah aşkına aylık doğalgaz ve elektrik harcamaları toplamı 550 Türk Lirası olan aileler kimlerdir? Bize de açıklayın lütfen. Açıklayın ki biz de bu işi nasıl becerdiklerini soralım, öğrenelim ve uygulayalım. Döviz kurlarında bir miktar gevşeme olmasıyla birlikte herkese indirim yapma çağrısı yapan iktidar neden kendisi bindirim yapmaktadır? Bu zamlarla toplanan paraların döviz garantili kamu özel işbirliği projelerine ve dövize çevrilebilir mevduat hesabı sahiplerine dağıtılacak olması kanımıza dokunmaktadır. Buradan iktidar yetkililerine ve küçük ortaklarına sesleniyoruz. Vatandaşlar mağdur durumdadır ve iki yakası bir araya gelmemektedir. Biraz halkla iç içe olsanız siz de bu durumdan haberdar olursunuz. Sizi derhal bu zamları geri çekmeye davet ediyoruz. Ekonomik açıdan refaha kavuşmak için bundan 7 ay önce açıkladığınız ama tıpkı öncekiler gibi zinhar uygulamadığınız tasarruf tedbirleri genelgesini uygulamaya davet ediyoruz. Daha dün Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın tam 92 milyon liralık araç kiralama ihalesi yaptığı ortaya çıktı. Sarayın aylık giderlerini söylemiyoruz bile.
Yerel yönetimlerin harcama kalemlerini takip ediyoruz. Kendisi faizle kredi kullanırken başka şehirlere peyzaj düzenlemesi yaptırdıklarını, başka ilçelere futbol sahası yaptırdıklarını, virüsün pik yaptığı ve vaka sayılarının patladığı bu günlerde üst üste festivaller yapan yerel yönetimleri şapkalarını önlerine koyup düşünmeye davet ediyoruz. Sebebiyet verdiğiniz açıkları kapatmak için zam üstüne zam yapmak yerine kamuda tasarruf yapmanızı bekliyoruz. Muhtaç olduğunuz kaynak önce kamuda tasarruf yaparak sonra da liyakatsiz ekonomi yönetimini değiştirmek suretiyle kolayca sağlanacaktır. Zamları geri alın lütfen.